Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.
Marjinal faydanın iki bin yirmi ikinin bu son bölümünde biraz iki bin yirmi ikide neler oldu? Yani yıla nasıl başladık ve nasıl bitti ekonomik açıdan bakarsak biraz bunları e, tartışmak, konuşmak istiyorum. Şimdi e, birçok tabii temel gösterge var. Yani enflasyon, e, politika faizi, dolar kuru, mevduat faizleri, kredi faizleri, borçlar filan. Şimdi baktığımız zaman iki bin yirmi ikinin başında merkezi yönetimin borç stoku iki nokta sekiz trilyonmuş yılın başında. Bir yıl içerisinde bir nokta bir trilyonluk bir artış olmuş ve üç nokta dokuz trilyona gelmiş. Aslında bir de Avrupa Birliği tanımlı borç stoku vardır. Onda dört trilyonun üzerinde zaten. Artı bu merkezi yönetimin borç stoku, genel yönetim borç stoku, yani belediyeleri filan da katarak baktığımız zaman zaten dört trilyonun üzerinde. Bu tabii belki ben de marjinal faydanın önceki bölümlerinde söylemiş de olabilirim. Bu son Cumhurbaşkanlığı sistemi döneminde çok hızlı artıyor borç stoku. Çok hızlı artıyor. Ee, ve tabii mesela bakın bir yıl içerisinde, bir yıl içerisinde ki bu hani geçtiğimiz A K P'nin yirmi yılını düşünün. Bir yıl içerisindeki artış bir nokta bir trilyon. Yani yıl başına bir nokta bir trilyondan bahsediyorum. Burada bu borcun ağırlıklı kısmının neredeyse yüzde yetmişe yakın kısmının döviz cinsinden olduğunu düşünün. Çünkü borç stokunun içerisinde hem iç borç var hem dış borç var. İçeriden dövizle borçlanma da var. Tamam mı? Dolayısıyla birinci şey yüksek. dört trilyonu aşmış. İkinci faktör döviz cinsi borcun payı çok yüksek. yüzde yetmişe yakın, altmış yedi idi galiba son hatırladığım. Değişken faizli borçlar yüksek burada. Bir başka arıza iç borç tarafında ana para faizlerden daha düşük. Faizler yüksek. Yani faizli borç stokunun faiz tarafı daha yüksek ana paradan. Zaten bu dört trilyonun içerisinde oluşmuş ama henüz kağıda, deftere yazılmamış, muhasebeleştirilmemiş, ödendiğinde muhasebeleştirilecek bir kısım var ki, yani oluşmuş faiz yükü var ki onları toplarsak aslında bu borç çok daha yüksek. Yani yedi trilyonu falan buluyor o zaman. Yani enflasyona endeksli borçlanmalar da var. Mesela orada oluşacak faiz belli değil. Ödeme günündeki enflasyona göre bir ödeme yapılacak. O zaman muhasebeleştirilecek ve biz o zaman göreceğiz o ödemeleri. Şimdi borç stokunda durum bu. Enflasyonda biz yılın başında O Aralık ayında hani iki bin yirmi birin son Aralık ayında biliyorsunuz bir yüzde on üç buçukluk bir çıkış olmuştu. O yüzden de enflasyon, hani manşet enflasyon yirmili seviyelerden bir anda yüzde otuz altıya falan gelmişti. Yılın başında biz otuz altı enflasyondaydık. TÜFE enflasyonu yüzde otuz altıydı. Yılın sonunda Aralık açıklanmadı. Hani Ocak, üç Ocak'ta öğreneceğiz ama şu anda Kasım itibariyle yüzde seksen dört nokta üçteyiz. Dolayısıyla burada aşağı yukarı hani bir elli puanlık bir, e, artış olduğunu söyleyebiliriz. Bir yıl içerisinde enflasyonumuz elli puan birden artmış. Üfe enflasyonu da biliyorsunuz yüz otuz altıda. O da yılın başında, e, seksen civarındaydı. Yani dolayısıyla orada da aşağı yukarı elli altı puanlık bir artış olmuş. Politika faizi biliyorsunuz on beşti. Bu N A S söyleminden sonra hızla indirilmeye başlandı ve tabii on dokuzdan önce işte on beşe sonra da dokuza, yani tek haneye çekildi. Zaten hani enflasyonu patlatan hikaye de bu oldu. Doları patlatan da bu oldu. Çünkü bu faiz T L'nin değerini belirledi. Yani T L'nin değerini düşürdü. O yerli milli söylemine rağmen aslında iş faizini düşürdüğünüz zaman T L'nin değerini düşürmüş oluyorsunuz. Dolayısıyla ne oldu o zaman? Hani dolara hücum başladı. Ve tabii enflasyon da patladı. Dolara hücum başlayınca kur yukarı gitti. Efendim kur yukarı gidince memleket çok yüksek enflasyonla karşı karşıya kaldı. Çünkü ithalat yapıyor ve maliyetlere ithalattan gelen yüksek fiyatlar girmiş oldu ve enflasyon patlamış oldu. Dolar kuru yılbaşında on üç elli üçtü. Şu anda on sekiz yetmişlerde. Burada da gördüğünüz gibi aşağı yukarı beş altı liralık bir çıkış olmuş. E, hatırlayacaksınız K K M getirerek bir on ikiye kadar geri düşün, düşmüş idi. Ama şu anda hani K K M öncesi seviyenin de biraz üzerinde. Yani K K M aslında doları, e, dolar kurunu on bir on iki lirada, on üç lirada hani o hükümetin düşürdüğü yerde tutmadı. Tutamazdı zaten. E, şimdi dolar satarak hani bunu tutuyorlar. Uzun zamandır dolar satarak bunu hani bu on sekizli on sekiz buçuklu seviyelerde tutuyorlar. Çok döviz yaktılar. Sağdan soldan ne buldularsa sattılar. Şimdi biraz bu döviz hesaplarından çıkış var. Biraz talep tarafı da düştü artık dolarda. Çünkü hükümet burayı tuttuğu için burada kalmak yatırımcısına zarar ettirmeye başladı. Kazandırmıyor. Dolayısıyla buradan çıkıp böyle biraz borsaya, arsaya filan, belki bir miktar altına, bir miktar yastık altına filan gidişler oldu. Dolayısıyla dolardaki durum da budur. on üç elli üçten bir yıl içerisinde on sekiz yetmişe geldi. Ve tabii burada dediğim gibi, e, satarak tutulduğu için yatırımcısı son zamanlarda biraz çıkıyor dolar yatırımından. Şimdi ticari kredi faizleri yıl başında yirmi dört buçuktu. Şu anda on üç. Asıl bizim hani hükümetin ne yapmakta olduğunu okuduğumuz rakam bu.
Bakın ticari kredi faizi on üç. Az önce size yıllık enflasyonun seksen dört olduğunu söyledim. Yani ticari kredi faizi neredeyse bedava yani. Almazsan almayanı döverler diyorlar ya, yani öyle bir durumda. on üç nokta bir bu Merkez Bankası'nın rakamı. E, ihtiyaç kredisi faizi otuzlarda. Bakın yani hükümetin dert ettiği vatandaş değil, hükümetin derdi olan şirketler. Onlara on üçten kredi veriliyor. Yani fazla faiz uygulayamıyor bankalar çünkü uygularlarsa efendim işte onun karşılığında bilmem menkul kıymet tesis edeceksin falan diye cezalandırmalar geliyor. Banka on üç nokta birden nasıl peki kredi veriyor? Nereden buluyor daha ucuz parayı? Merkez Bankası'ndan kaynak. K K M'den buluyor. Çünkü orada faiz tavanı var biliyorsunuz. Nebati milletin cebinden alıyor, efendim şirketlere veriyor. Yani onun kurduğu düzen böyle. K K M yatırımcısının Merkez Bankası fonlarının faizi, demin söyledim, politika faizi dokuzda. Tamam mı? Dolayısıyla hani oradan alıp işte on üç nokta bir ile kredi kullandırmak mümkün hale geliyor. Durum bu. Şimdi mevduat faizlerinde ufacık bir kıpırdanma var. O da hani serbest mevduat dediğimiz tarafta, vadeli mevduat tarafında yirmi iki doksan dokuz, onu yirmi üç sayalım biz. O da tabii yine enflasyonun çok çok altında. Çünkü bankalar diyorlar ki kardeşim sizin mevduatınıza ihtiyacımız yok. Bizde K K M'den bir nokta dört trilyon var kasamızda. Artı Merkez Bankası da bizi fonluyor. Efendim bir trilyona yakın kaynak da oradan var. Biz oradan ucuz para buluyoruz. Şirketlere de oradan on üç nokta birden veriyoruz diyorlar, tamam mı? Yani dolayısıyla e, o yüzden de e, bankaya gittiğinizde herhangi bir şekilde mevduatınız için enflasyon oranı üzerinden bir pazarlık yapmanızın imkanı yok. Yani ihtiyacımız yok, vermezsen verme diyorlar. Durum bu. İşsizlik yılbaşında on ikideydi. Şu anda on nokta ikide, e, bir iki puanlık bir düşüş olduğu anlaşılıyor. Ama bu hani dar tanımlı işsizlik ve TÜİK'in rakamları. Efendim, e, bu yılı yani Aralık ayından sonra nasıl bitiririz? Aşağı yukarı bu seviyelerde ama son zamanlarda çok fazla işçi çıkarımı haberi geldi. Bazı sektörlerde çok biraz derin bir sıkıntı olduğu söyleniyor. O yüzden bir miktar artması muhtemeldir. Geniş tanımlı işsizlik yüzde yirmi nokta üçte, biliyorsunuz bu kaç kişi ediyor diye baktığımızda aşağı yukarı sekiz sekiz buçuk milyon kişi ediyor. Bu kadar yurttaşımız kendisine iş arıyor. Kısa vadeli dış borçlar yüz seksen altı milyarda şu anda. Yılbaşında yüz yetmiş birdi. Demek ki buradan bir on beş milyar dolarlık artış olmuş kısa vadeli borçlarda. Ama toplam dış borçlarda dört yüz elliden dört yüz kırk dörde gerilemiş. altı milyar dolarlık gerileme olmuş. Çünkü uzun vadeli borç bulmak artık zor. E, kreditörler daha kısa vadeli, daha yüksek faizli kredi teklif ediyorlar. Eğer yapılandırmak isterseniz, yeni kredi isterseniz. Bu da tabii Türkiye'nin riskleriyle alakalı. O yüzden de şimdi bu son zamanlarda biz dış toplam dış borçta bir azalma gördüğümüz halde ama kısa vadeli borçlarda yükselme görüyoruz. Yani onun nedeni bu. Şimdi yıllık cari açık yedi milyar dolardı yılbaşında. En son tabii rakam otuz sekiz milyar dolarlık bir açık, cari açık. Bu işte Bakan Nebati'nin işte efendim çok dövizimiz olacak, cari fazla vereceğiz hatta e, lafının e, söylemine karşın gerçekleşen e, cari açığın yedi milyar dolardan otuz sekiz milyar dolara çıkmasıdır. Dış ticaret açığı şu anda yüz milyar dolar seviyesine geldi. Aralık ayıyla beraber hani açıklandığında göreceğiz, muhtemelen yılı yüz on milyar dolar açıkla tamamlamış olacağız. Geçen seneyi kırk altı milyar dolar açıkla kapatmıştık. Yani aşağı yukarı iki kattan fazla bir artış olmuş olacak dış ticaret açığında. Konut fiyatları çok çıktı efendim. Biliyorsunuz konut fiyat endeksi yılbaşında elli dokuz nokta altı idi, yani yıllık artışı olarak yüz seksen sekiz en son açıklanan rakam. Demek ki çok yüksek, enflasyonundan da yüksek bir artış gösterdi konut fiyatları. İstanbul'da mesela bir evin metrekare fiyatı on bin liradan yirmi altı bin altı yüz liraya çıkmış. Bu ortalama rakamlar tabii. Gördüğünüz gibi yine iki kattan fazla bir artış olmuş. Açlık sınırı, açlık sınırı yılbaşında dört bin liraydı. dört bin doksan yedi liraydı. Bu Türk İş'in açıkladığı açlık sınırı şu anda sekiz bin liranın üzerine geldi. Ee, en son yedi bin yedi yüz seksen altı liraydı. Asgari ücret açıklanmadan önceki açlık sınırı, sonra son açıklanan sekiz bin liranın üzerinde gelmiş oldu. Zaten daha önce de söylediğim gibi birkaç ay sonra hani belki Şubat'ta biz açlık sınırının altında bir asgari ücret görmüş olacağız. Sefalet endeksi değeri Türkiye için yılbaşında kırk sekizdi, şu anda doksan dört buçuk. Yani orada da bir kötüleşme olmuş. E, hazine borçlanma faizi sekiz on sekizdi dokuz, orada ufacık bir artış olmuş. Döviz mevduatında e, iki yüz altmış dört buçuk milyar dolardan iki yüz otuz dört milyar dolara gerilemiş. Yani yılbaşından e, şimdiye kadar. Şimdi tabii burada e, işte bu döviz, e, demin dediğim gibi dövize tutunca hükümet, döviz yatırımcısı burada aylardır bekliyor. Hani dövizde bir kıpırdanma yok. Dolayısıyla da satıp başka enstrümanlara geçiyor. Yani bu dövize hücum güvensizliğin bir sonucuydu. T L'nin değersizleşmesinin bir sonucuydu. Aslında bu koşullar devam ediyor. Fakat niye döviz azalıyor bu arada? Çünkü döviz de bu sefer kaybettirmeye başladı. Dolayısıyla vatandaş dövizden çıkıp parasını efendim işte alım gücünü, servetini koruyabileceği seçenekler arıyor. İşte arsa alıyor, borsaya gidiyor, altın alıyor. Dediğim gibi belki bir miktarda güvensizlikten dolayı çekip yastık altına koyuyordur.
Kredi hacmi çok ciddi şekilde artmış. dört nokta dokuz trilyondan yedi nokta dört trilyona çıkmış. Yani vatandaş, şirketler kredi kullanmışlar. Kredi kullanılmış. En çok tabii vatandaş en çok taşıt kredisi kullanmış. Taşıt kredilerinde yıllık artış yüzde iki yüzün üzerinde. Konut kredilerinde de artış var ama çok değil. yüzde on dokuz yirmi gibi artışlar var konut kredisinde yıllık bazda. E, çünkü konut fiyatları çok yukarı gittiği için herkes kredi kullanarak konut artık alamıyor. Yani dolayısıyla oradaki artışın mütevazi kalması çok normal. Ama tabii araba kredileri biraz daha alınabilir. Hani alınabilir derken hani bir ev üç dört milyon lira, bir arabayı bir milyon liraya alabiliyorsunuz. Yani dolayısıyla orada biraz daha kredi artışı var. Millet de kurdan korktuğu için bir an önce araba alayım. Hani daha fazla, çünkü arabaların çoğusu ithal biliyorsunuz. O yüzden kura çok duyarlı bir alan. Orada öne çekilen bir talep var. Merkez Bankası'nın net rezervleri kırk altı nokta yedi milyar dolar açıktaydı yılbaşında. Halen kırk üç milyar dolar eksi açıktan, swaplar hariç. Hani o swap dediğimiz hani swap değil sevap aslında. Hani Katar'dan şuradan buradan alınan paraları da düşersek kırk üç milyar dolar eksi bakiyede Merkez Bankası. Tüketici güven endeksi yılbaşında yetmiş üçtü, şu anda yetmiş beş gibi. Bu, bu, bu seviyede geziniyor. Kötümserlik seviyesi bu. Efendim bütçe açığı yüz doksan iki milyar T L açıkla kapatılmıştı iki bin yirmi bir. Bu sene dört yüz elli milyar öngörülüyor. Ee, işte açıklandığında bütçe bunu göreceğiz. Dış borç faizinde asıl Türkiye'nin hani durumunu anlayacağınız, dış dünyanın Türkiye'ye nasıl baktığını göreceğiniz rakam bu. Dış borç faizi yılbaşında dolar döviz cinsi borçlandığınızda iki kırk beş, yüzde iki kırk beş, şu anda sekiz yetmiş dört, yani yılı kapatırken en son rakam bu. Yani dolara böyle faiz veriyorsunuz. Dolara sekiz yetmiş dört, dokuz, on faiz veriyorsunuz. Bu tabii işte Türkiye'ye kredi verenlerin sizin ekonominiz kötü e, dediklerini ifade ediyor bu. Yani risk primi de çok yüksek ondan dolayı. Şimdi iki bin yirmi üçe giriyoruz. iki bin yirmi üç, e, ben kısa dalgada da bir yazı yazdım. iki bin yirmi üçte A K P kalırsa bu göstergelerin çok daha kötüleşeceğinden emin olabilirsiniz. Eğer iktidar değişirse bir dipten dönüş başlar. Efendim biraz hukuk, adalet, kural, efendim belir, belir, yani belirsizliğin kalkması filan gibi faktörler yüzünden biraz döviz girişi olabileceğini, kurun sakinleyebileceğini düşünüyorum. Efendim e, yatırım kararlarının e, daha hani daha alınabilir, daha hani önünü görebilir olacağını düşünüyorum şirketlerin. Bu dönem biraz bekle gör tavrı izliyorlar şirketler. Öyle anlaşılıyor. Çünkü bu on üç nokta bir kredi, o bedava krediye rağmen çok büyük bir Yatırım teşvik belgelerine bakınca çok büyük bir patlama göremiyorsunuz. Yani şirketler de koşa koşa hani kredi alalım, yatırım yapalım heyecanında değiller. Daha çok işletme kredisi alıyorlar. Çarkı, yani günlük çarkı çevirmeye dönük krediler alıyorlar. Hükümet de zaten bunu işte bu seçime giderken ekonomi canlı olsun filan diye bir kredi garanti fonu aracılığıyla bir paket açmaya çalışıyor bu aralar. A K P'ye kimse borç vermez. Bu memlekete yatırıma kimse gelmez. Ancak işte Suriyelisi, Iraklısı, Rus'u gelir ev alır buradan. Artık hani onun ne yapacağı belli değil. O yüzden o belirsizlik yüzünden Türkiye'ye doğrudan yabancı sermaye gelmez. Çok düşük gelir. Yani onu söylemeye çalışıyorum. Hiç gelmiyor mu? Geliyor ama çok düşük. Yani yirmi milyar dolar seviyelerinden geldi beş altı milyar dolarlara. Yarısından çoğu ev. Dolayısıyla bu oradan döviz gelmiyor. Dış ticarette Türkiye devasa açıklar veriyor. Gördüğünüz gibi yüz on milyar dolar açıkla kapatacağız. Efendim, bir turizm tarafı Türkiye ucuzladığı için oradan biraz para geliyor. Ama bütün bunlar dövizdeki döviz sıkıntısını aşacak şeyler değil. A K P demek ki kalırsa eğer iki bin yirmi üçte yine döviz aramak, bulmak zorunda. Değil mi? Bulmak zorunda. Kuru tutmak için bulmak zorunda. Memleket döviz krizine, kur şoklarına maruz kalabilir. Dolayısıyla, e, her şekilde hani seçim, seçim yaklaştığı için para dağıtıyorlar şu anda. Asgari ücretliye, belki emekliye yılbaşında verecekler, memura verecekler. Ama sonuçta bütün bunlar bakın, bütün bunlar siyaset için. Memleketin dengeli, adil bir gelir dağılımına sahip olması için değil. Çünkü arkamızda yirmi yıl var. Seçim dönemi geliyor, A K P para dağıtıyor. Seçim dönemi geliyor, A K P para dağıtıyor. Böyle bir ekonomi istenemez. Biz dengeli bir ekonomi istiyoruz. Yurttaşlarımızın yoksulluk sınırı üzerinde yaşadığı bir ekonomi istiyoruz. Bunu talep etmek hakkımız. Çok uzattım. Konuşacak çok konu var ama, e, burada bitirelim. Tekrar önümüzdeki marjinal faydada konuşmaya devam ederiz. Herkese iyi yıllar diliyorum. Hoşça kalın, görüşmek üzere.
Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.